Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem ve bugün sizlerle birlikte oynayacağımız oyunun adı Brawl Stars. Evet, buraya logoyu koyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar herkes bir abone olsun arkadaşlar, herkes de bir like atsın arkadaşlar. Bu video eğer yirmi, hatta yirmi az mı lan? Yo yo yirmi iyi, yirmi iyi. Arkadaşlar bu videoya bir yirmi like gelirse part iki arka, yani farklı Brawl Stars videoları gelmeye devam edecek. O yüzden arkadaşlar sizden bu videoya çok güzel bir yirmi like bekliyorum. Bir de video izleyenler abone olabilirse çok sevinirim arkadaşlar. O yüzden hemen videoya geçelim ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Haydut Crow alacağız. Onun da fotoğrafını buraya bir yere koyacağım arkadaşlar editlerken. Hadi bakalım arkadaşlar, siz like'ınızı attıysanız ben de geçeyim. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle hemen oyunumuza girelim abi. Bugün Bugün abi, evet dediğim gibi abi alıyoruz lan. Nerede lan o? Nerede? Heh, burada. Haydut Crow abi. Şurada bana doğru bakıyor. Abi çok da güzel duruyor abi. Şunun tipine bak. Bayağı da karizma bir abimizmiş. Şunu hemen bir deneme maçına girmek istiyorum abi. Deneme maçımıza bir girelim. Sonra bakarız. Bence bayağı güzel kostüm bu arada. Bakayım. Of abi şu vuruşlara bak. Abi bu ne abi? Bu karizma mı? Bu çok karizma bu arada. Çok abi aşırı karizma. Birazcık fazla karizma olmuş abi. Ben bunu net alacağım bu arada. Şuna bak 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 abi. Bu videoda bunu alıyoruz abi. Şöyle ulti de deneyelim. Bakın of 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 mükemmel mükemmel yakıyor. Şöyle bir şut tamam. Bomba. Hiper şarjda da böyle duruyor. Bence mükemmel abi. Yakıyor ortalığı, yakıyor, geçiriyor. O zaman hemen abi hiç bekletmeden alalım mı lan, dur. Heh. Direkt abi alalım bence. Geliyor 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 geliyor. Aldık abi. Çok güzel bir şekilde aldık. Arkadaşlar Haydut Crow'un uğruna bir like atar mısınız? Çünkü bu videoda Haydut Crow'un maçta da deneyeceğiz. Ya baksana emojisi falan, profil fotoğrafı full kaliteli ve güzel yani, ben sevdim. Tamam. Bence güzel abi. Bence çok güzel abi. Hemen şimdi Crow'umu seçmek istiyorum. Nerede lan karakter seçme? Heh. Hemen abi şuradan. Of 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 of. Emojisini, emojisini seçebilir miyiz? Emojisini de seçelim. Abi bayağı güzelmiş. Hemen ben şununla bir tek hesaplaşma girerim abi. Şunu denemek amaçlı hemen bir tek hesaplaşma girelim. Evet, tek hesaplaşma ve Crow'la altı yüz elli altı yüz yetmiş kupa mıydı neydi, öyle bir şeydi. altı yüz yetmiş kupalı Crow'umla tek hesaplaşma abi. Bakalım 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 abi, şunu bir deneyelim ya valla. Bence güzel ama bak ben bunun tipini açıkçası bayağı beğendim. Siz de beğendiyseniz yazın abi yorumlara. Bence çok güzel. Alalım abi hemen şunları. Hızlı hızlı önce bir yükümüzü alıp alıp başlayalım değil mi? Şöyle şu abi sekiz çıkartsın, saç sapan sallayalım. Al abi bunu da kırdık, tamam.
Abi alır mıyım onu? O zaten alındı. Şöyle dikkatlice gidelim. Yandan da aksesuarımı bastım abi, iyi gibiyiz. Oy güzel güzel abi. Aha. Abi öleceğim gibi. Ölmem. Ölmem ben abi. Ben kolay kolay ölmem abi. Oo öleceğiz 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 öleceğiz. Abi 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 sekiz bit nasıl o kadar uzağa vurabiliyor? sekiz bit nasıl o kadar uzağa vurabiliyor? Neyse dur dur al abi. Al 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 hemen hemen şunları al şunları al. Şimdi ultiyi sapla. Ultiyi sapla, bence öldürdük. Tamam. E, kutumuzu da alalım değil mi? Kutumuzu da hemen al arkadaşlar. Kutumuz çok önemli. Kutumuzu da aldık. Şimdi hemen şu çalılık kontrolü. Çalılık kontrolü.
Hey, watch out!
Ha ulti bastı, ulti bastı, ulti bastı.
Hey, you clipped me.
As! Abi tamam, benim hatam, benim hatam, benim hatam, benim hatam. Ama sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bence bir savaş topu da girelim mi? Lan? Oğlum bu nasıl benim önüme geliyor? Lan bir dakika lan, biz daha kostümü yeni almadık mı? Bir dakika. Evet ben zaten aldım. Neyse tamam. Evet şeytan hediyemiz varmış, açalım. Lan! Lan videoda mı çıkardık bir şey? Ah be, neyse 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 neyse. Güzel güzel güzel. Bu arada bayağı yemiş profil fotoğrafında hemen o Crow'un yeni şeyi yapalım. Nerede nerede abi Crow, Crow, Crow'umuzun şeyi? Bakayım abi Crow'umuzun. Nerede? Hep burada abi. Hemen rengine de uygun şöyle bak. Şu güzel, yok pardon pardon. Şu güzel bence. Abi bence bayağı güzel durdu profilimiz. Hatta en sevdiğim karakteri de şuradan hemen Crow yapalım arkadaşlar. Sizce nasıl oldu? Bence çok güzel oldu vallahi. Ben sevdim. Dur abi istek atmayın. Bence bayağı güzel oldu. Evet arkadaşlar bu video bu kadarcık olsun abi. Bir tık kısa oldu gibi değil mi? Bir tık kısa oldu. Ama arkadaşlar çok yakında yepyeni yeni Brawl Stars videoları gelecek. Lan durun bir istek atmayın. Abi çok yakında yeni Brawl Stars videoları gelecek arkadaşlar. Bu videoyu sizden yirmi like bekliyorum. yirmi like atın, yepyeni Brawl Stars videoları gelsin. Hadi arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Ve bay bay.